Yani bu dediğim şartlarda bir yaşayan insanın hasta olma ihtimali olmadığı gibi yaşlanma ihtimali de yoktur. Evet, tarihsel olarak 50, 60, 70, 80, 90, 100 olabilirsin ama biyolojik olarak kesinlikle bugünkü gibi yaşlanmazsın. Ben iddia ederek, inanarak söylüyorum. Bugün doğru beslenen bir insan 100 yaşına gelsin, 40 yaşındaki, bilemedin 50 yaşındaki biyolojik yaşlanmaya sahip olur. Bugün ben bakıyorum 50 yaşındaki insanlar 100 yaşındaki insan kadar biyolojik olarak yaşlanmışlar. Adeta çürümüşler. Adeta ayakta duracak halleri kalmamış. Sebebi ben kendimden ve bunu kullanan insanlardan görüyorum. Ben bunu 13 sene önce 57 yaşındaydım. Şimdi 70 yaşındayım. Samimiyetle söylüyorum. 57 yaşındaki enerjimin şu anda 10 katı var. 10 katı var. Ben kendimi o kadar, yani sizde biz 7 saat gittik, 7 saat geldik, 14 saat. Bu önemli değil. Ben 24 saat giderim.